Dünya Qırımtatar Derneği Federatsiyası Qırım musulmanları Diniy İdaresi mında Qalay Medresesinde mında
Müftisi Hacı Emirali Ablayev adından selâmlarnı ketirdim ve epiñizni Müfti bey adından mübarek Ramazan ayınen bir kere daa hayırlayım. Bugünki iftarımıznı teşkil etken Türkiyedeki Bütün Dünya Qırımtatar Dernegi ve onıñ başqanı Mustafa Sarıkamış ağamız, men Müfti bey adından, diniy idaremiz adından, medresemiz adından, sizlerin adıñızdan, talebelerimiz adından Qırım Tatarları, Bütün Dünya Qırım Tatarları Dernegi başqanına, dernekke teşekkürlerimizni bildiremiz. Allahu Teala olardan razı olsun. Bugün Türkiyede, bilesiñiz ki, zelzeleden soñ pek ağır yaralar. Olar özleri muhtac olğanı alda, anda yaşağan bizim vatandaşlarımız bizlerni, medresemizni, sizlerni unutmayıp, seferber oldular ve bugün bir kün de olsa vatandaşlarımıznen beraber bir sofrada loqmamıznı paylaşayıq dep niyet etkenler. Allah onlardan razı olsun. Esas qardaşlıq ne zaman acı künde belli olur. Sağ olsun Türkiye, Türkiyedeki yaşağan bizim vatandaşlarımız, Türk halqı, bütün musulmanlar bizlerge bu qadar yıldan berli qol tutalar. Mana bu medrese quruldı, talebeler oquylar, bedava oquylar. Bu medrese milletimizniñ qalbidir. Bu yerde Noman Çelebicihanlar, İsmail Gaspıralılar, Bekir Çobanzadeler kibi şahsiyetler yetişe. Ve olar inşallah milletimizge daa çoq-çoq hizmetler yapacaqlar ve milletimizni ögge taşıyacaqlar ve milletimiz bu şekilde bu vatanda, bu vatannıñ saibi olıp, bu vatannıñ mirasçısı olıp, inşallah.